Üzülme, dedi. Bazen insan mecbur kalır. Kitaplar bir halta yaramaz. İnsanın birine ihtiyacı vardır. Birine yakın olmak ister. İnler gibi devam etti. Kimsesi yoksa delirir insan. Kim olduğu hiç önemli değildir. Yeter ki yanında biri olsun. İnanın bana, İnsan fazla yalnız kaldı mı hastalanır. Gitti işte. Herkesin gittiği gibi. İnsan olmak kolay değildir. Hele ki insanca yaşanabilecek bir toplum düzeni yoksa. O kadar çok anlattırdı ki ben de belki bir gün gerçekleştiririz hayalimizi diye umut etmeye başladım. Biz onlara benzemeyiz. Niye mi? Çünkü yanımda sen varsın. Beni kollarsın. Senin içinde de ben varım. Niyesi bu işte. İnsanın yüreğinin iyi olması için akla ihtiyacı yoktur. Zaten bu ikisi pek birlikte olmuyor gibi. Mutsuz bir ruh mikroptan daha çabuk öldürür. Lenny sordu. Neden istemiyorlar senin gelmeni? Zenciyim diye. Orada hep iskambil oynarlar. Ama ben oynamam. Çünkü ben zenciyim. Leş gibi de kokarmışım. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Lenny? Asıl siz leş gibi kokuyorsunuz. Bizim gibileri, yani çiftliklerde ırgat olarak çalışanlar dünyanın en yalnız adamlarıdır. Aileleri yoktur. Hiçbir yere ait değildirler. Çiftliğin birine kapılanır, kısmette ne varsa cebe indirirler. Sonra kente gidip o paranın dibine darı ekerler. Bundan sonra yapacakları ilk iş, başka bir çiftliğin kapısını çalıp kuyruk sallamak olur. Hayattan bekledikleri hiçbir şey yoktur. Lenny saf saf sordu. Zenci ne demek? Crooks güldü. Beyazlara benzemeyen adam demek. Neden benzemiyormuşsun? Sen de herkes gibi bir adamsın.
Lennie'ye döndüm. "Atla suya," dedim. Atladı. Hiç yüzme bilmiyordu. Biz onu çıkarana dek neredeyse boğuluyordu. Onu çekip sudan çıkardım diye bana öyle minnet duydu ki, atla diyenin ben olduğumu hepten unutmuştu. İşte onunla bir daha asla dalga geçmedim. Birlikte dolaşan insanlara çok rastlanmaz. Nedendir bilmem. Şu kör olası dünyada insanlar birbirinden korkuyorlar. Belki de ondan.